Merhaba canlar, nasılsınız? Makarna yapmıştım. Makarnayı şimdi yapıyorum. Göstereceğim size aşama aşama. Süzeceğim şimdi, kaynattım ben. Misafirlerim gelecek. Ay. Ben biraz tereyağıyla yapmayı düşünüyorum canlar. Ama bunu, pardon, yanlış koydum. Tereyağı da biraz çok şey yapıyor, sıçrıyor. Niye öyle oluyor bilmiyorum vallahi. Ben de anlamadım. Aynı normal makarna gibi suda kaynattım. Ama güzel oluyor. Tavada kızartıyorum. Arasına da peynir koyuyorum. Peynir almıştık markette de biz. O da pek yenmedi. Ben de değerlendireyim bari dedim. Zaten bizim çocuklar pek peynir yemiyorlar. Oğlan gene yiyor da kız pek nadir yiyor. Şimdi yaptım, bizimkiler yediler de biraz çok beğendikleri için bizimkilerinin misafirlere de yapayım bari dedim. Çok güzel olmuş dediler. Buradan da yeşil fasulye yaptım. Orada da şehriye çorbam da var. Allah'ım olmayanlara da versin. Allah'a çok şükür yine iyi kötü her şeyimiz var. Normalde bizim oralarda Sivas yöresinde erişte diyorlar. Burada makarna diyorlar.
<clears throat> Şimdi birazını az tabağa alacağım. Şöyle. Az tabii yağını şey yaptıktan sonra. Bir de ben Kayseri mantısı aldım da. Burada bir Kayserili arkadaştan aldım. Daha yapmadım. Bir kilosunu 250 TL'ye aldık. O da işte tarif de etmedi. Nasıl yapıldığını bilmiyorum. O sulu yapılıyormuş herhalde. Televizyonu kısayım da. İnan ki bizim her şeyimiz doğal. Yani hiçbir şeye hazırlık yapmıyoruz. Hani video çekeceğiz, edeceğiz diye. Doğal doğal yapıyoruz. Kızım da oynamaya çıktı arkadaşıyla biraz ama burada hava çok soğuk. Tokat Turhal bayağı soğuk. Bugün bayağı soğudu. Şimdi bunu böyle düzlüyorum canlar. <clears throat> Böyle. Arkadaşım Tokat'a hastaneye gelmiş de oradan ağrı Niksarlı arkadaşlarımız buraya gelmek istediler. Buyurun gelin dedik. İstanbul'dan beri arkadaşlığımız devam ediyor. Şimdi peynirini koyacağım canlar. Şöyle. Şöyle peynir ortasına koyuyorum. Şöyle. Güzel oluyor gerçekten. Çok güzel olmuştu. Demin de yaptım. Kimisi lor çökelek koyuyor ama çökelikle lor peynir kadar yani böyle hamur işlerine lezzet vermiyor. Peynir poğaçadan da güzel oluyor. Hep her şeyden güzel oluyor peynir. Biraz peynir daha getireyim. Biraz bu sefer peynirini bol koyacağım. Demin bizimkine çok fazla koymamıştım peyniri de. Biraz buna peyniri fazla koyacağım. Az daha çiçek yağı gezdireyim diyorum. Tereyağı koyduk ama hep. Biraz fazla mı oldu? Ne yaptı peyniri canlar?
Tamam. Şimdi az da ayçiçek yağı koyacağım. Şöyle az daha ayçiçek yağı gezdireyim de böyle güzel güzel çıtır çıtır kızarsın. Şimdi o aldığım şeyi de buraya almıştım. Erişte canlar. Kendimiz yaptık. Köyde ocağımızda yaptık. Bizi takip edenler bilirler. Onun da videosunu çekmiştim. Tokat'ta otobüse binmişler arkadaşlarımız da. Eşim onları almaya gitti. Bunda biraz, bu sefer de biraz yağlı oldu herhalde inşallah. Çok yağlı olmamıştır. Deminkinin yağı falan güzel olmuştu. Buna biraz yağ fazla kaçırdık herhalde. Ama erişte çekiyor ya. <clears throat> Çayımızı da demlemiştik zaten. İyice kızaracak. Onlar kızarana kadar ben peyniri falan kaldırayım. Yağı da kaldırayım. Bu seferki turşumu çok güzel tutturmuşum canlar. Biraz suyu bulanık oldu ama bakın suyu az bulanık oldu ama şeysi gerçekten tuzu falan çok ayar olmuş. Çok yerinde olmuş. 3 yemek kaşığı tuz koydum buna. Su turşusu yaptım salatalıktan. Ama çok güzel olmuş. Bulanık oldu biraz suyu ama az az bulanık oldu yani, fazla değil de. Aslında böyle dupduru öbür biberlerimin kiçi çok dupduru oldu. Bu böyle oldu yani. <clears throat> Şimdi tersini bir çevireceğim canlar. Az daha kızarsın diye bekliyorum ama bir çevirelim bakalım nasıl olacak. Şurada çevireceğim yağ dökülmesin diye. <clears throat> Çevirdik. İnşallah. Bak güzel oldu vallahi. Dur şu şeyi. Şurasını şöyle. Heh. Evet, çok güzel oldu. Börek gibi oluyor. İnanın ki. Şöyle canlarım görünüyor gerçi de iyicene göstereyim ben size. Bakın. Görüyor musunuz canlarım? Çok güzel oldu. Öbür tarafı da kızarınca bir daha çeviririm Allah nasip ederse. Öbür tarafını. Evet canlarım. İyi. Vallahi mis gibi oldu. Bakar mısınız? İnanın ki. Çok güzel oldu. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Yaptıysanız deneyin canlar. Tavsiye ederim. Çok güzel oluyor gerçekten. O pişene kadar ben de turşumu kaldırayım. Ha. Burada dursun, belki misafirlerim isterse onlara ikram ederim. Bulaşıklarımı yıkayayım ben de. Benim burada bulaşık makinem yok canlar. Benim inanın ki köydeki ev, İstanbul'daki ev, bir de burada ev açtık biz. Onun için her şey her zaman hemen olmuyor. Ne yapalım? Yavaş yavaş her şey. Eşim emekli benim. İki tane çocuk gidiyor okula. Kolay değil yani. Emekli maaşıyla. Ama sıcak suyumuz geliyor. Allah nasip ederse alacağız inşallah. Çamaşırlarımızı da köye götürüp köyde yıkayıp getiriyoruz. Köydeki evimizde çamaşır makinemiz var. Geçen sene getirdiydik buraya makineyi. İyi, tatilde gene götürmüştük. Bu sefer de bir daha getirmeyelim dedik. Biraz toparlarsak alırız dedik. Onu da daha toparlayamadık. Ha, misafirlerimiz de geldi herhalde. Ey, ey. Hoş geldin diyelim misafirlerimize. Kim o? Sen mi geldin? Ben de misafirlerimiz geldi zannettim. Gerçekten öyle zannettim.
Kime?